Juniperus foetidissima. Yöre halkı tarafından yağ ardıcı olarak da bilinen kokulu ardıç aynı zamanda kara ardıç ve kokar ardıç olarak da bilinmektedir. Yaprakları olgunlaştığında kötü koku verir ancak odunu çok güzel kokar. Soğuğa dayanıklı bir türdür. Ilıman iklimde yetişen kokulu ardıç güneşi seven bir türdür. Taşlı, kumlu, drenajı iyi topraklarda yayılış göstermektedir. Her kozalakta 1 ila 3 arası tohum bulunur. Gençliğinde düzgün gövdelidir, gövde kabuğu gri renktedir. Bitki iğne yapraklıdır ve çok yıllık bir bitkidir. Üzümsü kozalaklar 8-12 mm çapında ve üzeri mavi dumanlıdır. Olgunlaşınca siyah renkli olurlar. Kısa sürgünler ucunda dik bir biçimdedirler. Genç sürgünleri kısa, kalın ve dört köşelidir. Kokulu ardıç iki evcikli türdür. Erkek çiçekler sonbaharda belirmeye başlayıp Mart ayında olgunlaşırlar. Sürgün uçlarında ve 2-4 mm boyundadırlar. Dişi çiçekler Mart ayında çıkarlar. Pembe, turuncu renkli ve 1,5-2 mm boyundadırlar. Tozlaşma Mart ayında olur. En düşük 700 metre rakımda yayılış gösteren kokulu ardıç en yüksek 1900 metre rakımda yayılış göstermektedir. Kokulu ardıç tohum ile üreyebilmektedir. Harici olarak çelikleme yöntemiyle de çoğalabilmektedir. Kuzey Türkiye, Batı, Güney ve Orta Anadolu'nun yanı sıra dünyada Balkanlar, Transkafkasya, Batı Suriye ve Kıbrıs'ta doğal yayılışlıdırlar. Kokulu ardıç her dem yeşil bir türdür.